Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda bazı dizilerde yayınlanan son bölümlerin belli bir süre YouTube'da giriş yapıldığında yükleyici bu videoyu ülkenizde kullanıma sunamadı şeklinde alınan uyarının nedeni ve çözümde bir şeyler yapabilir misiniz? Onları anlatacağım. Şimdi bu uyarının çıkış nedeni yayıncı videoyu yayınlıyor ve ülkemizde gösterime sunmuyor. Daha çok bunu reklam amaçlı bu son bölümü parçalayıp bölümleri halinde önemli kısımları, önemli sahneleri alıp yayınlıyor. Örnek bir bölümde işte 10-15 tane bölüm çıkarıyor. Video kısmı çıkarıyor. Bunlardan da hem izleme, yani görüntüleme açısından hem de reklam gelirinde önemli bir katkı sağlıyor. Buradaki bazen 2-3 gün, bazen bir hafta sürdüğünü görüyoruz. Yani videonun ikinci yeni bölüm yayınlanmasına bir iki gün kala bazen yayınlandığını görüyoruz. Şimdi örnek olarak Bay Yanlış adlı dizideki göstermek istedim nasıl yapılacağına dair. Burada açtığınız zaman bu şekilde bir uyarı geliyor. Hemen sayfayı yenileyim. Resmi kanal buradan açtık. Girdiğiniz zaman bu şekilde uyarı geliyor. Biz Opera'nın VPN özelliği olduğu için Opera tarayıcısından bu çözümü bu şekilde sağlayacağız. Normalde proxy siteleri, şu örnek açtığım site gibi, buraya bağlantınızı girerek buradan da kullanabiliyorsunuz ama en mantıklı olanı bu olarak göründüğü için Opera'yı tercih etmenizi öneririz. VPN'i buradan açıyoruz. Sayfamızı yeniliyoruz. Gördüğünüz gibi açıldı. Şimdi videoda duraklamalar olursa VPN kullandığınız için yani çok fazla cihaz kullanmamanız gerekiyor. Varsa cihazları internet bağlantısını ya da interneti sonlandırabilirsiniz. Bir cihaza giriş yaptınız. Yine sorun yaşarsanız şuradaki sanal konum bölümünden konumları değiştirebilirsiniz. Bunun dışında modemi kapatıp açabilirsiniz de. Bunda hani video olarak normal bağlantı hızınızı vermiyor. Ama çok da fazla bir sıkıntı yaşamadım yani testlerde. Ama size önerimiz Oldu ki bir sıkıntı yaşadınız. Kullandığınız cihazı da kapatıp açabilirsiniz. VPN programı da tercih edebilirsiniz. Örnek hızlı çalışan VPN programlarıyla da ya da uygulamalarıyla da bu videoyu açabilirsiniz. Burada bir sıkıntı yaşarsanız andronova.net'teki detayları paylaşıyoruz. Burada zaten resimle göstermişiz hangi işlemleri yapacağınızı. Eğer hala açamıyorum diyenler varsa büyük ihtimal kullandıkları cihazla alakalı bir engelleme olabilir tarayıcıyla alakalı. Ya da internet bağlantısı, örnek cep telefonunda VPN'i çalışmasını engelleyen bir durum varsa açılmayabilir. Bu videomuzun altına bağlantımız, yani ilgili siteyi ekliyorum. Andronova.net'i. Buradan da yorumla bize iletebilirsiniz. Videonun herhangi bir kısmında örnek işte sesle görüntü kopukluğu oluyorsa, ses önde ya da video önde gidiyorsa burada sayfayı tekrar yenileyip açık çok fazla sayfanız varsa bunları kapatmanızı öneririm. Örnekte ve bilgisayarda kullanıyorsanız arka bağlantıda açık olanları da kapatabilirsiniz. Önemsiz. Özellikle telefonda da aynı şekilde. Herhangi bir sorunda bize yazabilirsiniz. Teşekkür ederim. İyi günler dilerim.